Cuma günü imam hutbedeyken telefon ve benzeri işlerle uğraşmak yahut imamın ettiği dualara amin demek hutbenin bozulmasına sebep olur mu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde hutbe esnasında yanında konuşan kimseye sus demenin dahi mekruh olduğunu beyan etmekte. Hazreti Ali'nin naklettiği hadise göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde mescidin altında ince çakıldan kumlar serpilirdi. Öyle ki hutbe esnasında o ince çakıl taşlarıyla oynamanın dahi mekruh olduğu beyan edilmekte. O halde telefon ve benzeri başka işlerle uğraşmak mekruhtur. İmam dua ederken yahut Efendimizin ismi geçtiği zaman bile içinden amin demeli ve içinden salavat getirmeli. Hutbe, Müslümanların toplumsal sorunlarının beyan edildiği bir makamdır. Ciddi bir müessesedir. Bugün siz hastaneye gittiğiniz zaman doktor sizin hastalığınızı size açıklar ve reçetenizi sunarsa doktoru nasıl pür dikkat dinlersiniz? Aynı şekilde toplumun hastalıklarının anlatıldığı ve reçetelerinin beyan edildiği hutbeler de o ciddiyetle, o safiyet ve o titizlikle dinlenmelidir.